Herkese günaydın. Ben Fatma Karaağaç. Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarıyla her sabah olduğu gibi bu sabah da karşınızdayım. Gazetelerin manşetlerinden köşe yazarlarına elbette dünden bugüne yansıyanları sizlere aktaracağım. Öncelikle dün gece yaşanan en önemli olay ne derseniz elbette şunu söylerim. Ermenistan-Azerbaycan arasındaki çatışma. Şimdi oraya gidelim. Orada neler yaşanıyor? Geçen haberler neler? Hemen onları aktaralım. Şimdi Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir gerilim vardı. Uzun zamandır vardı. Ee, Ermenistan'ın provokasyonları e, vardı sınırda. İşte o sınırda e, bu provoka- provokasyonlar, Ermenistan tarafından gerçekleştirilen provokasyonlar çatışma haline dönüşmüş. Dün gece itibariyle, aslında dün gece değil de bu sabah itibariyle diyebiliriz. İşte e, özellikle Gafan bölgesi askeri operasyon yaptığı ve bazı üslerin de vurulduğu ifade ediliyor. Bir yandan da bazı eleştiriler var, manidar bulanlar var. O manidar bulanlar arasında kim derseniz, e, daha doğrusu o manidarlığın konusunun ne olduğunu söyler, e, sorarsanız şu: özellikle e, biliyorsunuz Azerbaycan üzerinden, e, Türkiye daha doğrusu üzerinden Azerbaycan'ın doğalgazının e, Avrupa'ya ulaştırılması gündemdeydi. İşte bu kritik e, süreçte e, Avrupa'ya gidecek enerjinin, e, doğalgazın öncesinde gerçekleşmesi bu çatışmanın önemli. Buna e, işaret eden e, analistler var gördüğüm kadarıyla. Öncelikle burayı işaret etmişler. Başka detaysa yine e, A B D'nin yeniden çatışmaların yaşandığı e, Azerbaycan'la Ermenistan'da e, çatışmaların durdurulması çağrısı yapıldığı, yeniden başlayan çatışmaların ikinci bir Karabağ Savaşı sonrası iki ülke arasında meydana gelen en büyük çatışma olduğu da e, ifade edilmiş. Bu sıcak bilgiyle paylaşmış e, olayım ve başlamış olayım. Tekrar e, günaydın diyelim gelenlere. Günü gündemi aktaracağız. E, Cemal Doğan günaydın iyi yayınlar demiş. Günaydın. Oktay Bey günaydın iyi yayınlar dilerim demiş ve Mehmet Bey de günaydın demiş. Herkese teşekkürler. Chat kısmından hem haberlerle ilgili hem de e, yayınla, akışla ilgili, kendi yaşadığınız sorunlarla ilgili e, paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Hadi başlayalım. Sözcü gazetesiyle başlayacağım. Sözcü gazetesinde hani şu TÜİK işsizliği düşürdü ya, milyonlar işsiz geziyor, A K P'lilerse ikişer üçer maaş alıyoru almış manşetine taşımış. Sözcü olacak iş mi? Çok ayıp. Hemen başlayalım. Kimmiş bunlar? Şimdi millete çay kaşığıyla kendilerine kepçeyle işte dudak uçuklatan maaşlar. Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, bakanlık yardımcılığından elli üç bin lira küsuratını söylemeyeyim, rakamlarla sizi sabah sabah boğmayayım. Telekom'dan geliri kırk bin lira, toplam doksan dört bin lira alıyor. Maliye Bakan Yardımcısı Cengiz e, Yavillioğlu elli üç bin lira bakanlık yine maaş alıyor, Telekom'dan kırk bin lira alıyor. Gelelim Maliye Bakanlığı Yardımcısı Yunus Elitaş'a. Burada yine elli üç bin lira var ama burada TÜPRAŞ geliri var. Fiyat rakam değişiyor. elli yedi bin beş yüz lira oluyor. Maliye Bakan Yardımcısı Murat Zaman, şimdi bakan yardımcılığından elli üç bin sekiz yüz alıyor. Petkim'den kırk dokuz bin lira, işte Exim Bank'tan on sekiz bin küsuratı da var. yüz yirmi bin altı yüz on beş lira toplam geliri var. Ee, Kültür Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan, Bakan Yardımcılığı maaşı elli üç bin sekiz yüz lira. Kuveyt, e, Kuveyt Türk'ten üç yüz otuz sekiz bin yüz otuz iki lira alıyor. üç yüz doksan bir e, bin dokuz yüz otuz iki lira toplamda aylık geliri var. Burada bir gözlerim büyüdü. Kusura bakmayın. Yani alıştık hadi altmış yedi, kırk, elli, altmış falan oralar. üç yüz otuz sekiz. Bilemiyorum. Yani siz aylık gelirinizi mesela bana yazarsanız sevinirim. Toplamda nerelerden gelir elde ediyorsunuz? Maaşınız dışında, sabit geliriniz dışında ev kirası mesela gayrimenkul ya da dükkanlarınızdan gelen e, paralar vardır. Ya da borsada hisseniz vardır, oradan gelen bir para vardır vesaire. Nedir sizde durum ne? Milletin evladı üniversiteyi bitirmesine rağmen işsiz dolaşırken sırtını iktidara dayan, dayayanların çoklu maaş saltanatı giderek büyüyor. C H P'li Deniz, e, C H P'li vekil Deniz Yavuz Yılmaz, Maliye Bakanlığı ile Kültür Bakanlığı'ndaki bürokratların aldığı maaşları tek tek açıkladı. İkişer, üçer maaş alanlar bile var. Yahu iki ayda ev sahibi oluyor Kültür Bakan Yardımcısı. Yani ortalama bir semtte iki ayda krediyle girdiği anda oluyor yani. Bol keseden maaşlar alıyorlar. Örneğin Maliye Bakan Yardımcısı Murat Zaman aynı zamanda Exim Bank Yönetim Kurulu Başkanı ve Petkim Yönetim Kurulu üyesi. Yani üç geliri var. Toplam yüz yirmi bin, e, bin lira, yüz yirmi bir bin lira para alıyor. Rekorsa Kültür Bakan Yardımcısı da zaten şaşkınlığınızı Gizleyemedik, ne yalan söyleyeyim. TÜİK'e göre ekonomi şahane, işsizlik azalıyor, sanayi ve ekonomi büyüyor, enflasyon düşüyor, turizm patlıyor, halk mutlu. Oysa halk açlıktan kırılıyor. Diken'den Ayşegül Kasap, değerli bir gazeteci arkadaşımdır, Halk T V'den arkadaşımdır, orada tanıştık, kaliteli bir insandır. E, kendisi dün bir haber e, kaleme aldı. O haberin işte okullar ilk günüydü, açıldı. E, her dört çocuktan birinin aç bilaç okula gittiğini, e, beslenme çantasını sağlıklı bir şekilde dolduramadığını e, aktardığı haberi vardı. Onu kendi sayfamda da paylaştım ama gerçeğimiz bu. Şimdi gelelim her rakamın tartışmalı olan iktidarın bölgesindeki Türkiye İstatistik Kurumu e, dün işsizlik rakamlarını açıkladı. Temmuz'da işsiz sayısı üç yüz, yüz on üç bin azalıp üç milyon dört yüz kırk beş bin olmuş. Oysa İşkur son bir yılda işsiz sayısının beş yüz kırk iki bin artarak üç milyon beş yüz otuz sekiz bin olduğunu açıklamıştı. Enflasyon düşük açıklıyorlar. Sanayide ve diğer ekonomi rakamlarında pembe tablo çiziyorlar. Halkın büyük bir bölümü mutlu olduğunu açıklıyor ama vatandaşın gerçeği öyle değil. TÜİK'in yüzde seksen dediği enflasyonun çarşı pazarda yüzde seksen, yüzde yüz seksen olduğu biliniyor. TÜİK'in düşük çıkardığı enflasyon üzerinden maaş zammı verilmesine isyan ediliyor. Dün e, Varank bir açıklama yapmıştı Twitter hesabından. Enteresan bir açıklamaydı. Bunu sizlerle paylaşayım. Bir yandan da onun üzerinden konuşalım. Varank diyor ki nüfus, Türkiye nüfusu iki bin ikide altmış beş milyon. Hani iktidara geldiler ya iki bin ikinin Kasım'ında. iki bin yirmi bir seksen dört milyon. Şimdi satılan buzdolabı diyor. iki bin ikide e, bir milyon buzdolabı satılıyormuş iki bin ikide. iki bin yirmi birde iki milyon işte küsuratı var milyon, e, yirmi dört, hayır, iki milyon iki yüz kırk herhalde milyon bir buzdolabının satıldığı ifade ediliyor. O buzdolabının içi doluyor mu mesela? Çamaşır makinesi iki bin ikide iki yüz yirmi üç bin lira, yüz, pardon ya, iki, sekiz yüz yirmi üç bin e, çamaşır makinesi satılmış. iki milyon bu iki bin yirmi birde e, yine çamaşır makinesi satıldığını söylüyor. Çamaşır makinesine koyduğunuz işte kireç çözücüden yumuşatıcıya, e, özellikle çamaşırın, çamaşır için kullandığınız deterjana gelen maliyetin farkında mısınız? Onu alım gücünüz ne durumda? Geçenlerde ne gördüm? Ee, işte reklam olmuyor herhalde. Bir kalıp sabunu, ismini söylemeyeyim. O kalıp sabunu e, rendeliyor kadın.
Nasıl sıvı sabun yapılacağı taktiğini veriyor. İşte sonra kaynatıyor onu iyice böyle e, marmelat haline getirene kadar kaynatıyor ve sıvı sabun yapıyor. Yine bulaşık makinesinde ne kadar artış olduğunu ifade etmiş. Fırında, fırının fırında pişirilecek mesela kek, börek, yani daha böyle e, insanın keyifle yiyeceği yiyecekleri yapma şansı var mı? O fırını çalıştıracak elektrik faturasını düşünüyor mu mesela yurttaş? Kurutucuyu geçiyorum. Kurutucu sıfırmış, iki bin yirmi birde iki yüz kırk dokuz bin satılmış. Çamaşır makinesi kurutucusundan bahsediyor herhalde. Çamaşır e, kurutucusundan daha doğrusu. Şimdi buradan baktığımızda bir yandan da alım gücüne bakalım. O alım gücüyle ilgili bunlar satılıyor da içini doldurmak, onun içerisine deterjanı koymak, e, fırına e, poğaçasını, böreğini koymak. Yani içi çalışır halde mi? Onu soruyor mu? E, milletin derdi tasası bu. Şimdi gelelim Sözcü'deki diğer habere. Enteresan bir durum yaşandı. Dün okullar açıldı. O okulların açılmasının ardından e, Bakan Mahmut Özderen öğretmenleri kızdıran bazı sözler söyledi. Bakanın mühendisler de atanamıyor ama böyle ağlamıyorlar demesi büyük tepki çekti. Milli Eğitim Bakanlığı'nı Özer atamanın atanamayan bir öğretmenin sorularını dinledi ve Özer öğretmene düşük puanlı e, atandıysa istifa ederim, mühendisler de atanamıyor ama böyle ağlamıyor cevabını verdi. Şimdi düşük puanlar atandıysa bunu duyan Erdoğan da diyor ki öyleyse seni zaten görevden alırım. E, Sözcü'den Fırat Fıstık'ın haberi efendim bu. Şimdi Gülşen'le ilgili son bir gelişme oldu, son dakika sayılabilecek. Nedir? Gülşen ev, ev hapsi ya, e, kaldırıldı. İmam Hatiplerle ilgili sözleri nedeniyle hapse atılan, ardından ev hapsine alınan ünlü şarkıcı Gülşen özgürlüğüne kavuştu. Yurt dışı yasağı sürüyor. Buna bir özgürlük denir mi? Denmez. Çünkü e, adli kontrol işte imza, her hafta gidip imza atacak. E, kendisi yurt dışına konserler veren bir insan. E, orada o noktada da özgür değil. Bu özgürlüğüne kavuşma olayı değil. Şimdi bir yandan da Gülşen İmam Hatiplilerin hakkında aslında İmam Hatipli olan arkadaşına bir şaka yapmıştı. O şakanın ardından e, infial kopmuştu ki bu şakayı da dört beş ay önce yapmış. Sonradan bazı e, hesaplardan servis edilmişti. Üstüne ihtiyaçlar vardı. İşte linç edelim, gündemi değiştirelim falan oldu. Şimdi Cuma günü ne yaşadık biz? Bir konser gerçekleşti İzmir'de. Görkemli bir konserdi. İzmir halkı C H P'lisinden A K P'lisine eminim ki oradaki hepsi C H P'li değildi. Tüm e, İzmirliler, kendini İzmirli hisseden herkes oradaydı ve kurtuluşu sahiplendiler. Siyasi bir e, çıkışın olmadığı, Kılıçdaroğlu'nun orayı propaganda mahalli haline getirmediği bir alandı ve herkes mutluydu. O mutluluğun yaşandığı zaman dilimi içerisinde İstanbul'da bir kaza yaşandı. O kazada iki metrobüs birbirine işte kafa kafaya çarpıştı. Allah'tan bir ölüm olmadı. Hafif yaralı olarak e, bütün yurttaşlar kurtuldu. Ama ne oldu akşam?
yirmi bir yirmi iki sularıydı. O sırada A K P Gençlik Kolları'ndan bir grup genç gidip oraya e, alanda insanları ziyaret ettiği düşünülüyordu ve bir anda bir kız çocuğumuz çıktı. Yüzlerce yaralı, binler, yüzlerce yaralı ve sayısını hatırlayamayacağı, sayamayacağı kadar da ölü olduğunu ifade etti. Böyle heyecanlı heyecanlı. Şimdi Gülşen arkadaşına yaptığı espriyle infial yaratmıştı. Bu kızımız tam olarak bir olayda olmayan, yaşanmayan, bahsettiği rakamların olmadığı, Allah'tan hafif kurtarıldığı bir kazayı büyüterek, insanların ailelerini paniğe sürükleyerek bir çağrıda bulundu. Bu çağrı hızlı bir şekilde sosyal medyada yayıldı. İnfial budur. Peki biz o kız çocuğuyla ilgili üzerinde linçleyelim mi? Ona da ceza verelim mi? Hayır, vermeyelim ama bu karanlığa esir olan ve hiç olmayacak noktada linç girişimi gerçekleştiren, infial yarattığını söyleyen Gülşen'in karşısına koyma ihtiyacı ben duyarım. O zaman kim halkı kin ve nefrete ve e, kaosa sürüklüyor diye sorarım. Bunu siz de sormalısınız. Şimdi Cübbe ve Sarığa zenginlik gösterisi yaptı TikTok şeyhi. Adıyaman menzilde yaşayan ve kendini şeyh olarak tanıtan Miraç Orbay'ın şovu sosyal medyada olay oldu. Bunu dün gördünüz zaten. Hafta sonu döndü bu olay. İşte neyi var bu adamın? Ee, Orbay özel bir şirkete ait jetle İstanbul Atatürk Havalimanı'na geldi. Riva'da yüzme havuzlu lüks bir villaya yerleşti. Rolls Royce araçla İstanbul'da geziye çıktı. Ayasofya'ya cuma namazı kılacağını söyledi. Bunları videosunda çekip sosyal medyaya yayınladı. Gösteriş tepki çekti. Vallahi iyi ki yaptı. Ben kızmıyorum. İyi ki yaptı. Biz e, arkadaşı da pek linçlemeyelim. Bizim bunları öğrenme şansımız yok. Bu arkadaşların sosyal medyada görünür olma e, arzusundan dolayı bizim bu arkadaşları görme şansımız yok. Sabaha geçeceğim bu arada. Sabahta neler var, neler yok. Genelde neler yok onları aktaracağız. İşte Sözcü'de olan yok mesela. Ee, onun için bir yandan da bu hocaların, yani bu arkadaşın, Sözcü'deki arkadaşın TikTok fenomeni e, menzilcinin e, kendini bu şekilde ifade etmesi keyifli bence. Oldukça yerinde. E, bizim onu kend- görmemizi sağlıyor. Biz onu gördükçe aslında fakire fukaraya e, şükür edebiyatı diyorsunuz. E, işte okullar açıldı. İşte Başbakan, Başkan Erdoğan öğrencilere seslendi. Siz binlerce yıllık tarihinizi unutmaya, hatta ecdadınıza sövdürmeye çalışan kök, köksüzlere kulak asmayın dedi. Kendi tarihine kinle bakan değil, tarihiyle gurur duyan gençlere emanet etmek istiyoruz. Neden söylüyor bunu Erdoğan? Ee, Tunç Soyer'in Vahdettin ve Damat Ferit'le ilgili e, son dönemi, yani Osmanlı'nın son dönemini anlatan ve bununla ilgili yargılarda, yani önemli e, nutuktan alıntı yaparak söylemleri vardı Cuma akşamı İzmir'in kurtuluşunda. İşte günlerdir bunun üzerinde tepiniyoruz. İşte bu bağlamda da kendi tarihine kinle bakan değil. Şimdi bir laf vardı, hatırlar mısınız? Kindar ve dindar nesil yetiştireceğiz diye. Bu sözü de buraya bırakayım. Daha fazla da yorum yapmaya gerek yok. C H P H D P pazarlığının altındaki kirli plan. H D P liderinin C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu desteklemek için üç şartı deşifre oldu. Çözüm süreci protokol, protokole konacak. Terörist elebaşı Öcalan'a ev hapsi kapısı açılacak ve Demirtaş serbest bırakılacak. H D P'ye bir bakanlık verilecek. Şimdi bu yalanlandı ama bu yalanı söylemek nereden gelir? E, huydan gelir diyelim. Bir yandan da mesela Mehmet Barlas ne demiş? Altılı Masa'nın Soyer sessizliği. Yok, kimse sessiz değil aslında. Kulislerde H D P'ye bakanlık çağrılarından sonra Tunç Soyer'in yeni çatlaklar yarattığı söyleniyor. Tabanda, e, tabanlar rahatsız. Peki genel başkanlar ne düşünüyor? Ya o taban nasıl rahatsız? iki milyonun üzerinde insan vardı. E, büyük bir alkışla karşılandı ve her şeye sizin her tepki verdiğinizde altılı masa tepki vermek, aksiyon ver, e, almak zorunda değil. Darbeci kafa nedir bu? Ve vesayetçi kafa kırk numara ayağa otuz yedi numara ayakkabı giydiren kafa gibidir. Türk siyasetinin uzun yıllar çektiği sancıların temelinde işte bu kafa vardır. Evet, işte bu cümlenin detayının devamını okumak lazım ama bir yandan da şunu da söylemek lazım. O kırk numarayı otuz yedi numarayı giydirenler iki, e, bin dokuz yüz seksende gerçekleşen o darbenin ardından iki bin on yılda otuz yediye giydirdiler. Onu otuz yediyi de e, yargıya giydirdiler. Yargının siyasallaşmasını sağladılar. Nasıl sağladılar? Elbette e, Hürriyet'le devam edeceğiz bu arada. Referandumla, iki bin on referandumuyla sağladılar. Hürriyet ne görmüş? Hürriyet, berber, pazar, kuaför, salı. Nedir bu derseniz, erkek berberleri, kadın e, kuaförleri ve güzellik salonlar bir Ekim tarihinden e, haftada bir gün izin yapacak. Berberler pazar, kuaförler salı günleri kapan, kapanmak istiyor. Ortak izin günü çok önemli haberlerimizden biri bu. E, oyun sohbetinin yerini tutmaz ifadesi var. Dün e, yine okulun açılışı ile ilgili Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar arasında. Şimdi liderler ve soylular buluşacak. Nerede buluşacak? İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in on dokuz Eylül'deki cenaze töreninde A B D'den Japonya'ya, Almanya'dan Avusturya'ya kadar birçok ülke lideriyle kralları ve soyluları bir araya gelecek. Bu arada açıklama da yapılmış. Haberiniz var mı bilmiyorum. İşte makam aracıyla gelmeyeceksiniz. Tarifeli uçakla gelin. E, gürültü patırtı yapmayın. E, şovunuzu yapmayın, otobüsle geleceksiniz cenaze alanına, otobüsle getirileceksiniz gibi gibi maddeleri olan e, bir liste açıklanmış gelecek olan liderlere. Bizim taraftan gelen eleştiri ise e, bu bize uygun değil oldu. Çünkü biz makam araçlarıyla şovumuzu yapmadan herhangi bir yere gitmeyiz efendim. Şimdi Cumhuriyet'te devam edelim. Atatürk düşmanlarının bitmeyen yalanına belgeli yanıt, Vahdettin'i aklayamazsınız. Dün de bu konuşmalar devam ediyordu. İşte benim de anlattığım bütün gazetelerde var olan durumu yine görüyoruz. Nedir bu? Hemen detaylara biraz bakalım. İzmir'deki görkemli dokuz Eylül kutlamalarının belediye başkanı Tunç Soyer'in saraydaki saltanatını korumak için bütün bir milleti ateşe attılar sözlerini siyasal İslamcıları ayağa kaldırdı. Tartışmayı Erdoğan e, size binlerce yıllık tarihinizi unutturmaya, yine kendi e, ecdadınızı sövdürmeye çalışan köksüzlere lütfen kulak asmayın. Bunu Hürriyet'te de okumuştuk. Asıl korku ve nefretleri başka. Aralarında gazetemizin, yazarlarımızın, sanatçıların ve gazeteci aydınların Tunç Soyer'e destek verdiği açıklamada asıl korkuları, nefretleri Atatürk'e, Cumhuriyet'e, e, Türkiye'mizin aydınlığına susamış yüzyılı e, kutlamanın coşkusuna ifadesi var. Ve Tunç Soyer dün e, İsmail Küçükkaya'nın Halk T V'de yeni yayın dönemine başladı Halk T V biliyorsunuz. Oradaydı ve çıktı bu, e, bu sözlerine açıklık getirdi ve Nutuk'tan alıntı yaptı. Endeksteki yükseliş varlık fonu iddiasını gündeme getirdi. Borsada A K P'li önemli gündem maddelerinden biri. Şimdi bunu göremiyoruz biz bir türlü. Dün sosyal medyada en çok konuşulan e, konulardan biriydi. Ekonomistler, iktisatçılar tarafından konuşuluyordu. Biliyorsunuz özellikle borsada e, rekor üstüne rekor, karlılık üstüne karlılık sağlanıyor e, ve rekorlar kırılıyor. O rekorlar kırılıyor ama bir yandan da eleştiriler var. Biliyorsunuz Nebati bir açıklama yapmıştı. Borsada iyiyiz falan yatırım tavsiyesinde bulunmuştu. İşte o borsanın, borsanın e, durumu ile ilgili bazı eleştiriler var önemli ekonomistlerden. Borsa İstanbul son bir ayda yüzde yirmi yedi değer kazandı. BIST Banka'da ise artış aylık yüzde doksan bir oldu. Ekonomistler küçük yatırımcıyı uyardı. Doçent Doktor Evren Bolgün, bankacılık hisselerinin satıcısız e, tavan bir şekilde ilerlemesi garip. Şerh koymuş. Burada bir gariplik var diyor. Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, hükümet borsa üzerinden övünme payı çıkarıyor diyor, eleştirisini getiriyor ve Profesör Doktor Cem Baş Levent, Ankara'nın payı olduğuna inananlardanım ifadesi var. Bunlar önemli iddialar ve önemli şerhler. Bunu da bir yana düşmüş olalım. Şimdi on iki Eylül darbesinin kırk ikinci yılı tarihin kötücül ve ölümcül dönemi olarak nitelendirilmiş ve detayları paylaşılmış. Dün de biz e, Erk Acarer gazeteci arkadaşımla e, bu konuyu konuştuk, anlamaya, aktarmaya çalıştık. Uzantısı nedir? Bugün siyasal İslamcılar bin dokuz yüz seksen darbesinden sonrasında nasıl yolunu buldular? Sokaktan, yan yollardan ana artere çıktılar. İşte onu konuştuk. E, Bugünü yaşıyor olmamızın bir sebebi varsa bu geçmişimizden bağımsız değil. Ucuz konut lafta kaldı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre inşaat maliyetleri endeksi Temmuz ayından bir önceki aya göre yüzde kırk, yüzde altı nokta kırk altı, geçen yıl ayına göre ise yüzde yüz on dört nokta yetmiş dört arttı. Malzeme endeksi yüzde bir nokta yirmi dokuz, işçilik endeksi ise yüzde yirmi yedi oranında arttığı ifade ediliyor. Şimdi ben size bir e, köşe yazısı paylaşacağım. O köşe yazısında neler var? Ee, önemli bulduğum için sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Avrupa enerji krizi halinde. Bu enerji krizinin ileride bize nasıl yansıyacağını ya da artılarının ne olacağı ile ilgili bir köşe yazısı. Dünya Gazetesi'nden e, şunu söylüyor. Hemen aktaralım. Evrim Küçük, alüminyum üretimi neredeyse elli yılın en düşük seviyesine inen Avrupa'da fabrikalar fason üretim için Türkiye'ye yönlendi. Çünkü ciddi bir enerji maliyeti gerektiriyor, enerji gerektiriyor alüminyumun üretimi içerisinde ve bundan dolayı da özellikle fason işinin bize gelme ihtimali yüksek. Bu enerji krizinden dolayı. Şimdi bu bizim artımız sayalım. Peki biz alüminyumla ilgili bir özelleştirmeye gittik değil mi? O özelleştirmenin detayı ne? Bahadır Özgür bu vurguyu yapıyor. Keşke sadece inşaat olsa, biliyorsunuz inşaat üzerinden de ciddi rantlar var ama bir de yıllık alüminyum ihtiyacının yüzde onunu, bakır ihtiyacının yüzde on beşini Cengiz karşılıyor. Cengiz kim? Cengiz Holding. Beşli e, Kılıçdaroğlu'nun söylediği beşli çetenin içerisinde bulunan e, holdinglerden biri. Eti alüminyum üç yüz beş, e, eti bakırsa otuz yedi nokta beş milyon dolara satılmıştı. Ayıla bayıla yaptıkları özelleştirme işte giden ne, e, kime gitti? Cengiz'e gitti. Bu ne demek aslında? Bir yerde de Bahadır Özgür'ün deyimiyle milli oligarklar yaratıldı. Şimdi artımız neydi? Alüminyumun fason işleri bize gelecek. Ama kime gidecek? Cengiz'e gidecek. Mevzu bu efendim. Şimdi köşeye e, sıkıştı tabii bu noktada e, Avrupa. Bir yandan artılarımız olabilir ama bir yandan da Bu sıkıntıları yaşıyoruz efendim. E, o sıkıntı Cengiz'e gidiyor. O sıkıntı büyümeye e, yansıyor. Büyümeye yansıyınca bir avuç dediğimiz o kitlenin evinde o büyüme har vurup harman savruluyor. Hane halkına yansımıyor maalesef. Bir yandan da kiralar var. Şimdi kiracılarla ilgili kiram ne kadar artacak kabusu Şeref Oğuz'un öneri yorum bölümünde. İşte biliyorsunuz Eylül ayının gelmesiyle beraber okullar açıldı ve yaz tatilinden sonra dönüşte de ev kiraları ev sahibiyle kiracı arasında yüzde yirmi beşlik biliyorsunuz bir sınır getirdi hükümet. Ama TÜFE yüzde seksen, işte bunu anlatıyor. Peki yürürlükte olan ama bunu günlük hayata, pratiğe geçirebilir miyiz bu oranları? Yani yüzde sekseni görmeyeceğiz de yüzde yirmi beşi görebileceğiz. Yeni düzenlemeye göre diyor on bir Haziran iki bin yirmi iki ile bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında yenilenen ve beş yılı geçmeyen sözleşmelerde yüzde yirmi beş şartı var. Ancak birçok kiracı ev sahiplerinin yüzde yirmi beşin üzerinde artış yaptığını söylüyor. Ev sahipleri yüzde seksenlik enflasyon oranının karşısında izin verilen kira artışını sorguluyor. Sitelerdeki kiracıların büyük bir dayanışma içerisine girseler de WhatsApp grupları içerisinde dönüp duran mesajlar sınırlı kalıyor. Yani aslında kiracılar bir örgütlenme, birlikte hareket etme, özellikle sitelerde bunun e, olduğunu söylüyor e, Şeref Oğuz yazısında. Mahkemeler ev kiracı davalarıyla dolup taşıyor, yasalar kiracıyı korurken ev sahipleri de mağdur olduklarını beyan ediyorlar. Doğrudur, evinin kirasıyla geçinen insanlar var ve o insanlar e, bu konuda şerh düşüyor olması ve yüzde seksen enflasyona ben bunu yatırım aracı olarak kullanıyorum. Siz böyle bir kota getiremezsiniz. Enflasyonu düşürün o halde diyor efendim. Bu yazıyı da aktarmış olalım. Bir yandan da T yirmi dörtte Murat Batı'nın yazısına da kısaca bir değinmek isterim. Vergi davalarında üst mahkemeye gitmede enflasyon engeli. Şimdi vergi borcunuz var mı yok mu bilemiyorum. Ama bu önemli sizin için. Eğer varsa ya da çevrenizde e, vergi borçları olan insanlar varsa. Bu yıl enflasyon verileri dikkate alındığında önümüzdeki yıl parasal e, sınır tutarının yeniden değerlenme oranı ölçüsünde, yani oldukça yüksek bir tutarda arttırılacak ve bu çok ciddi bir sorun doğuracak. iki bin yirmi üç yılında üst mahkemeye gitmede kullanılacak parasal sınırlar her yıl olduğu gibi bu yılda yeniden değerlendirme oranı arttırılacak. Örneğin iki bin yirmi iki yılı içinde vergi davasına konu bedel dokuz bin T L ve altında vergi mahkemesine verecek karar kesin olmakla e, olmakta, ancak dokuz bin T L'nin üstünde ise Bölge İdare Mahkemesi istinafa götürebilmektedir. Bölge İdare Mahkemesi'ne götürüldüğünde bu tutar iki yüz altmış bir bin T L'ye kadar çıkıyor efendim.
Bu detayı da sizlerle paylaşmış olalım. Ve e, şu anda e, biraz da Twitter'a bakalım. Twitter'da neler yaşanıyor, neler görüyoruz? Yine alüminyumla ilgili ciddi paylaşımlar var. Bugün önemli, ekonomi tarafında önemli e, başlıklar bunlar. Ermenistan'la ilgili detayı sizlerle paylaştım. Yine tekrar edeyim, Ermenistan e, Azerbaycan sınırında e, ciddi bir e, çatışma yaşandı. Bu çatışmanın Karabağ e, Savaşı'na dönme ihtimali göz önünde bulunduruluyor. E, çatışmaların artması e, nihayetinde oraya doğru evrileceği söyleniyor. Bir yandan da yine yayının başında söyledim. Şimdi gelenler için tekrar etmiş olayım. E, biliyorsunuz şöyle bir şerh düşmüşlerdi e, analistler. Azerbaycan'ın doğalgazının Avrupa'ya gitmesi bizim üzerimizden gerçekleşecekti. İşte bu e, savaşın ya da bu çatışmanın, bu olayların özellikle de doğalgazla ilgili Rusya'nın kestiği zaman dilimi içerisinde, doğalgazı Avrupa'ya kestiği zaman içerisinde gerçekleşmesi manidar olarak nitelendiriliyor. Ve değerlendirdik, topladık. Köşe yazarlarını sizlere aktarmaya e, çalıştım. E, ve bugün yirmi dakika olacak mı? Yine Twitter hesabı üzerinden sizlerle paylaşacağım. Yayını paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yayın sizle beraber büyüyor, kanal sizle beraber büyüyor. Devamlılığın olabilmesi için de aksiyon almanız, reaksiyon vermeniz gerekiyor. Şimdilik hoşça kalın. Olursa akşam tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.